Maş fasulyesiyle neler yapabiliriz diyenler, bu tarif size. Önce fırında biberleri közleyeceğim. Zeytinyağı, masaj, tuz. iki yüz derecede yirmi yirmi beş dakika. Tuzlu kaynar suda maş fasulyelerini haşlayacağım. Zeytinyağı, nar ekşisi, limon kabuğu, tuz, kimyon, limon suyu karıştırıyoruz. Önce maş fasulyelerini ekliyorum. Maydanoz ve dereotu. Saplarını atmıyorum, daha sonra sebze suyu yaparken kullanacağım. İçine bir tane avokado ekleyeceğim. Bu maş fasulyesini böyle daha kremamsı yapacak. Avokado çekirdeğim büyüdü. Bunu yapımında size anlatacağım.